Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'budullaha ve la tuşriku bihi şey'en ve bil valideyni ihsanen ve bizil kurba vel yetama vel mesakini vel cari zil kurba vel caril cunubi ves sahibi bil cembi ve ibnis sebili ve ma meleket eymanukum. İnnallaha la yuhibbu men kâne muhtâlen fehûrâ. Sadakallahul azim. Bizleri yaratan, sayısız güzel nimetlerle donatan, yaratmış olduğu bütün mevcudatı insanlığın emrine müsahhar kılan, bizlere başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan Ramazan ayına eriştiren, Kadir Gecesini idrak ettiren Yüce Mevlamıza hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet, yüce ahlak üzere olan üsve-i hasene sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, bir Ramazan'ın daha bitirmiş olarak oruçlarını tutmuş, zekatlarını, fitrelerini vermiş ve bayramı hak etmiş müminler olarak bugün bayram sevincini yaşamanın mutluluğunu beraberce idrak ediyoruz. Yüce Mevlam bu vesileyle tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz dualarımızı, yapmış olduğumuz hayır ve hasenatlarımızı yüce dergahında kabul eylesin. Ramazan ayı Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'inde bizlere ifade buyurmuş olduğu Bismillah, Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Kur'an'ın indirilmiş olduğu ve geldiğinde femen şehide minkumuş şehre felyasum.
O aya eriştiğimizde oruç tutarak, <clears throat> Kur'an okuyarak, Rabbimizi ibadetle dua ederek geçirmemiz gerektiği hususunda sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde, örneklerinde bizlere ifade edilenleri Ramazan'da yapmaya gayret sarf ettik. Ramazan'ı karşılarken gelmeden 3 aylarla birlikte Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan diye dua ederek Ramazan'a eriştik. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizim için mübarek kıl, bizleri Ramazan ayına ulaştır Allah'ım diye dua ettik. Hamdolsun Ramazan ayına bizleri Yüce Mevlam eriştirdi. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azad olan, kurtuluş olan Ramazan ayını idrak ettik. Ramazan ayı içerisinde bizler tutabilecek sağlığı olanlar oruçlarını tuttular. Ve tutamayacak durumda olanlar oruçlarının fidyelerini verdiler. Ramazan fitrelerimizi verdik. Yoksulları, kardeşlerimizi, kardeşliğimizi tekrar gözden geçirdik. Aç kalarak Yüce Mevlamıza hem ibadet sevabı elde etmek suretiyle Yüce Mevlamızın sözünü yerine getirmek için sözümüzü bizler de tekrar bir daha teyit etmiş olduk değerli kardeşlerim. Ramazan ayı içerisinde bizler birçok etkinliği bundan önceki yıllarda yapıyorduk. İftar sofraları kuruyorduk. Topluca iftarlar yapıyorduk. Sahur sofraları kuruyorduk. Topluca sahurlar yapıyorduk. Kardeşlerimizin, yoksulların, fakirlerin sofralarımızda yer alması suretiyle sofralarımızı, hanelerimizi bereketlendirmeleri hususunda onları sofralarımıza davet ediyorduk. Bu yıl Ramazan ayı bütün dünya açısından, İslam alemi açısından bir buruk karşılamayla, buruk şekilde bizlere geldi. Bir virüs belasıyla karşı karşıya kaldık. Koronavirüs dolayısıyla evlerimizden çıkamadık. Yaşlılarımız, 65 yaş üzerinde olanlar, 20 yaş altında olanlar evlerimizden çıkamadık. Sadece asli ihtiyaçlarımız için çıktık ki virüs bizlerin sağlığına, bizler vesilesiyle başkalarının sağlığına zarar vermesin diye. Camilerimizi sadece ferdi olarak namaz kılmak üzere açık bulundurduk. Toplu namaz kıldıramadık. Yüce Mevlam'ın Ayet-i kerimesinde ifade buyurmuş olduğu ayeti de bir manada bu Ramazan dolayısıyla hayatımızda buruk da olsa manasını yaşamış olduk. Neydi ayet-i kerime? Bismillah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Allahu Teala bu dünya imtihan dünyası. Bizleri imtihan etmekte. Ve elimizde bulundurmuş olduğumuz mallarımız, canlarımız, sevdiğimiz canlar, ekinlerimiz, ürünlerimiz, onları eksiltmek suretiyle bizleri imtihan edeceğini ifade buyurmuştu. İşte bizler böyle bir imtihanla karşı karşıya kaldık Ramazan'da. Oruçlarımızı tutabildik, namazlarımızı kılabildik ama camilerde bir araya gelemedik. Toplu iftar sofralarında bir araya gelip birbirimize dua edemedik. Ramazan'ı bu şekilde idrak etmiş olduk. Hamdolsun Rabbimize. İnşallah bu vesileyle bu Ramazan'da yapmış olduğumuz dualar ve ibadetler vesilesiyle Yüce Mevlam bu virüs belasından ülkemizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün insanlığı kurtarsın diye hep dua ettik ve dua etmeye de devam ediyoruz. Ancak yaşanılan bir gerçektir ki tedbir almak bizlerin önemli bir görevidir. Bu görevi de yerine getirmek adına Ramazanımız bu vesileyle buruk geçti. Ancak her nimeti, her imtihanı fırsata da dönüştürmemiz bu vesileyle gerekiyordu. Bizlerin Ramazan ayı boyunca sosyal ağlardan yapmış olduğumuz tavsiyelerde de ifade ettiğimiz gibi bu imtihanı da fırsata dönüştürmenin gayreti içerisinde olduk. Nasıl? Bizler işlerimiz dolayısıyla devamlı dışarıda bulunur, akşamları eve geç gelir, iş yoğunluğumuz dolayısıyla yorgun gelir, zaman zaman yatıp uyur, işte istirahat etme noktasına, etme pozisyonuna geçebiliyorduk. Şimdi ama biraz daha işler yavaşladı. Bu vesileyle ailemize, çocuklarımıza daha fazla vakit ayırabilme imkanı bulduk. Onlarla beraber camide kılamasak da onlarla beraber topluca namazlarımızı kılabilme, eda edebilme imkanı bulduk. Bu nedenle Rabbimin bu nimetine de hamdolsun demek suretiyle Her halimiz dolayısıyla Allahu Teala'ya hamd ediyoruz. Yüce Mevlam bize bu imkanı ve fırsatı sundu. Beraberce evde Ramazan'ı idrak ettik. Topluca namazlarımızı kıldık. Topluca Kur'anlarımızı okuduk. Mukabelelerimizi okuduk ve beraberce dua ettik. Bugünleri fırsat bilerek inşallah geleceğimizi, gelecek neslimizi, ailemizin geleceğini inşa etme noktasında gayret sarf ettik. İşte bu gayretlerin neticesinde Yüce Mevlam bizlere Ramazan'ın farklı olsa da bu özelliğini, işte virüsle yaşama özelliğini bizlere tattırmış, yaşatmış oldu. Vardır bunda da bir hayır demek suretiyle bizler halimizden Allah'a şükrettik, hamdolsun. Ramazan'ı içerisinde aynı zamanda mali ibadet olan, genelde milletimizin bir gelenek haline dönüştürmüş olduğu zekatları Ramazan ayında sabit olsun, o ayda verelim, hesaplamayı ona göre yapalım düşüncesiyle Ramazan içerisinde bu ibadeti mali olarak yerine getirmek suretiyle durmuş olan hayatı elimizdeki birikintilerle aynı zamanda hareketlendirmenin ve yoksulun, şu an işine gidemeyen, gariban olan yoksulların da yardımına koştuk. Fitrelerimizle onların yardımına koştuk, onlara destek olduk, ihtiyaçlarını karşıladık. Devletimiz kurmuş olduğu ekipler sayesinde bütün ihtiyaç sahiplerine, 65 yaş üstüne ve diğer bütün yardıma muhtaç olan herkese koşuyor. Bu konuda hiçbir imkanı geride bırakmıyor, seferber etmiş durumda. Bu nedenle Yüce Mevlam güç ve kuvvet versin devletimizin bu imkanını açan, çalışan kardeşlerimize. İllerimizde Vefa sosyal destek grupları vasıtasıyla çalışan bütün din görevlisi, İmam Hatip, öğretmen, polis, jandarma, sağlık ekipleri, özellikle bu dönemde sağlıkçıların çok gayretli fedakarlığını görüyoruz. Çoluk çocuklarından fedakarlıklarını görüyoruz. Rabbim onlara da güç ve kuvvet versin. İnşallah bu Ramazan'da yapmış olduğumuz dualar vesilesiyle bu hastalığı bertaraf edecek gelişmelerin de Rabbim hızlanarak insanlığa hizmet edecek bir fırsata dönüştürür. İlaçların bulunmasına vesile olur. Bu Günlerin içerisinde, Ramazan günlerin içerisinde Yüce Mevlamızın 1000 aydan daha hayırlı olarak ifade etmiş olduğu Kadir Gecesi'ni yine aynı şekilde buruk bir şekilde evlerimizde idrak etme imkanı bulduk ve dualarımızı ettik. Rabbim inşallah Kadir Gecesi vesilesiyle, Ramazan oruçlarımız vesilesiyle, Ramazan'da yapmış olduğumuz ibadetler vesilesiyle rahmet kapılarının açıldığı, cennetin kapılarının açıldığı, cehennemin kapılarının bağlandığı, şeytan kapılarının kapandığı, şeytanların bağlandığı bu rahmet ikliminde bizlerin duaların sayesinde inşallah özlediğimiz günlere bizleri kavuştursun. Kadir Gecesi'nde bizler Kadir Gecesi'ni idrak ettik. Yüce Mevlam Kur'an-ı Kerim'le hem Ramazan ayını hem Kadir Gecesi'ni Kur'an-ı Kerim'le ifade etmekte. Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayını anlatırken Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an diye Ramazan ayının Kur'an ayı olduğunu, Kur'an'ın o ayda indirildiğini ve o ayda özel bir gece Kadir Gecesi'nde inna enzelnâhu fî leyletin kadr. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik demek suretiyle İnna enzelnâhu fî leyletin mübareketin başka bir ayet-i kerimede biz onu mübarek bir gecede indirdik demek suretiyle Kur'an'a ve çok önem verdiğini, o Kur'an'ın önemini tekrar bir daha anlatmaktadır. Bizler de çok detaya girmeden bizlerin Kur'an Ramazan'a indiğinde Ramazan'ı 11 ayın sultanı yaptığını, bir gecede inmeye başladığında o geceyi Kadir Gecesi yaptığını, insanın gönlüne indiğinde, insanın hayatını şekillendirdiğinde o insanın hayatının hem dünyasını hem de ahiretini kurtaran bir özelliğe, bir rehber kitap olduğunu tekrar bir daha anladık ve idrak ettik. Bu kadar bu günleri ibadetle, yoğunlukla, açlıkla geçirmek suretiyle Yüce Mevlam bizlere bir imtihan verdi. Bu imtihanın neticesinde kullarına bir de bayram bahşetti. Bu bayram bizlerin için idrak ettiğimiz Ramazan bayramı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda bir gün insanların eğlendiğini görür ve niçin eğlendiklerini sorar. Orada bulunan sahabe der ki bizler cahiliye döneminde senenin 2 yılında, 2 gününde böyle eğlenirdik derler. Sevgili Peygamberimiz de o 2 günün daha hayırlı 2 gün ile değiştirildiğini ve müminlere bayram olarak hediye edildiğini ifade etmek suretiyle Ramazan bayramı, Eidül Fıtr ve Eidül Adha, Kurban Bayramı olmak suretiyle müminleri müjdelemiştir. Bayramların niteliklerini, özelliklerini de şöyle kısaca bir değinelim değerli kardeşlerim.
Bayramlar birlik beraberlik günleri. Allahu Teala'nın ayetinin daha da fazla tecelli ettiği günler. Ve atasımü bihablillahi cemiyen. Topluca bu bayram toplu bayram namazı kılamadık. İnşallah camilerimizin minarelerindeki tekbirlere, duaya amin demek suretiyle bu bayramı yine buruk olarak yaşayacağız, yaşıyoruz. Rabbim toplu idrak edebileceğimiz bayramları inşallah en kısa zamanda bizlere nasip eylesin diye dua ediyoruz. Ancak işte toplu bir araya gelme, beraber bayramlaşma, beraber bayram namazı kılma, bayram namazından sonra da beraberce ailelerimize gidip ellerini öpmek suretiyle bayramı gerçek manada bayrama dönüştürme. Geleneğimiz bizim devletimizin, milletimizin, dinimizin köklerinde var olan gelenekler. Şimdi bu sene bu bayram sokağa çıkma yasağı da ilan edilmiş olduğu için bayramları evimizde geçireceğiz. Ancak Yüce Mevlamız bir nimeti alırken başka bir nimeti de sunmakta. Şu an evimizde geçirmiş olduğumuz bayramlarımızda ellerimizde cep telefonlarımız var. Hepsi de görüntülü telefonlar. Bu görüntülü telefonlar vasıtasıyla bizler sevdiklerimize, akrabalarımıza rahat bir şekilde ulaşıp onların bayramlarını tebrik edebiliriz. İşte o birlikteliği, beraberliği internet üzerinden bir şekilde oluşturabilme imkanımız var. Hamdolsun Rabbimize, bu da bizim için güzel bir nimet. Çok uzakları yakın eden, dünyanın bir ucundaki diğer kardeşimizle bizleri buluşturan bir özelliğe sahip. Bu nimet dolayısıyla da Yüce Mevlamıza hamdolsun. Bayramların birlik ve beraberlik sembolü olan ve herkesin sevinç günüdür. Bayram üzüntü günü değildir. Bu nedenle herkesin sevinmesi lazım. Büyüklerimizi sevindirmemiz lazım. Ailelerimiz, gençlerimizin sevinmesi lazım. Küçüklerimizin sevinmesi lazım. Bayram günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yavruyu böyle görür, hüzünlü bir vaziyette etrafta duruyor, kenarda duruyor. Sen niye duruyorsun diye sorduğunda kendisine, o da der ki benim işte babam şehit oldu, annem vefat etti. Bu nedenle sen yetimsin diye beni aralarına almıyor bu arkadaşlarımız der. Peygamberimiz de der ki Peygamber Muhammed Mustafa senin baban, Hazreti Ayşe de annen olsun, Hazreti Hasan da Hüseyin de kardeşin olsun ister misin? Nasıl istemez çocuk? İsterim ya Resulallah. Alıp götürür evinde, onu giyindirir. Sonra güzelce süsler, arkadaşların arasına gönderir. Arkadaşlarına da aynı cümleyi yavrucak kullanır. Böyle dalga geçtiklerinde benim Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem benim babamdır.
Hazreti Ayşe annemdir, Hazreti Hasan ve Hüseyin de kardeşlerimdir benim demek suretiyle sevinç ve neşesini orada ifade eder, paylaşır. Bu nedenle 7'den 70'e dediğimiz, tabir ettiğimiz bu cümle içerisinde en küçüğünden en büyüğüne varıncaya kadar herkesi sevindirmenin gayreti içerisinde olalım. Mümkün olduğunca küskün olanlar vardır. Küskün olanlar bu vesileyle, bayram vesilesiyle barışmış olsunlar değerli kardeşlerim. Çünkü bayramın bir özelliği vardır. Geleneğimizde oluşmuş bir özelliği vardır. O da şudur. Küskünler herkes birbirinden bekler barışmayı. O hatalı, o barışsın der. O hatalı, o barışsın der. Bu da zaman alır, zaman alır. Bir müddet sonra artık birbirlerinden ümidi kesmiş bir duruma düşer. Ama bayram bu kuralı bozar. <clears throat> Nasıl bozar? Küçükler büyüğe gidecek. O nedenle küçüklerin büyüğe gitme kuralı dolayısıyla her küçük büyüğüne gidecek, hatalı da olsa kendisini ifade edince mutlaka ve mutlaka karşılığını bulacaktır. Bu bayram hepimizin toplumsal olarak huzurla, sevinçle, neşeyle geçirebileceğimiz bir bayram olsun inşallah. Bayramlarda dışarı çıkmayacağımız için işte gelenek ve kültüre baktığımızda eğlence kültürü de söz konusu. Bu konuya da dikkat etmek gerekir ve İslami ölçülere uygun şekilde yapılması tavsiye edilir. Sevgili Peygamberimiz zamanında da Kılıç Kalkan ekibinin işte eğlence yaptıkları ve Peygamberimizin onlara müsaade ettiği görülmüştür. Ben sadece bu kadarıyla ifade edeyim. Yalnız bayramı olumsuzluğa dönüştürmeyelim. Bu günleri fırsat bilelim. Bu fırsatları da kardeşliğimizin, kardeşlerimizin, ailemizin, akrabamızın ile şu an zaten iş yoğunluğu yok. Hepimiz evdeyiz. Rahat bir şekilde onlara telefonla ulaşabilecek durumdayız. Hepsine ulaşmanın gayreti içerisinde olalım. Yani sosyal medya bizim için kullanılabilecek bir alan ama bazen oluyor ki bizler medya içerisine daldığımızda, o sosyal internet ağı içerisine daldığımızda asıl yapmamız gereken vazifeleri unutuyor. Bazen daha önceliğimiz olmayan işlere öncelik verebilecek duruma gelebiliyoruz. Bu nedenle öncelikli olarak bayram bizim için sevincimizi, neşemizi başkalarıyla paylaştığımız, başkalarının da sevincini ve neşesini bizlerle paylaştığı günler olmalı. Küskünlerin birbirleriyle barıştığı günler olmalı. İnsanoğlu sevmediği kimseyle de mutlaka aradığı zaman, mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki asıl iyilik seni sevmediği halde, sen sevmediğini de bildiğin halde Yapmış olduğun, akrabanla yapmış olduğun yardımdır, iyiliktir diyor sevgili Peygamberimiz. Bu vesileyle bayramları bir fırsata, özellikle bu bayramı bir fırsata dönüştürmenin gayreti içerisinde olalım. Değerli kardeşlerim, bir de duyurumuz var. O da şu. Önümüzdeki 29 Haziran'da, 29 Mayıs'ta, düzeltiyorum. 29 Mayıs'ta inşallah cumalarımız, camilerimiz açık olacak. Yani camilerde cuma namazı kılacağız. Biz bununla alakalı çalışma yapıyoruz şu an. İnşallah önümüzdeki günlerde sosyal medya üzerinden sizlere bunu paylaşacağız nasip olursa. Bizlerin bu cuma namazı kılınması noktasında yönlendirdiğimiz yerlere gitmenizi ve orada bütün kurallara uyarak bu cumayı inşallah beraberce kılmaya başlayalım. Tabii bu tedbirli olmamız lazım. Hastalığı bize bir şey olmaz değil de biz başkasına bir zarar veririz duygu ve düşüncesi içerisinde olmamız gerekiyor. Cümlelerimizi toparlarsak Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, oruçlar vesilesiyle, Ramazan vesilesiyle yapmış olduğumuz hayır hasenatlarımızı, vermiş olduğumuz zekatlarımızı, fitrelerimizi ve fidyelerimizi yüce dergahında kabul eylesin. Yapmış olduğumuz dualarımızı yüce dergahında kabul eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifade buyurmuş olduğu men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbih diye ifade buyurmuş olduğu geçmiş günahları bağışlananlardan olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin diyorum. Bayramınız mübarek olsun. İnşallah Rabbim bu bayram vesilesiyle bayramdan sonra özlediğimiz günlere bizleri ulaştırsın. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, ibadet ve dualarımızın kabulü için, okumuş olduğumuz hatmi şeriflerin ve diğer duaların kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.